Bizim hastamız bir hafta önce e, her iki gözde çok ileri derecede doğuştan dışa kayma sebebiyle bize başvurdu ve biz tetkiklerini yaptık, e, göz ölçümlerini yaptık, prizmalarını yaptık, e, ameliyata karar verdik. E, ameliyatını dün e, başarılı bir şekilde yaparak yaklaşık yetmiş seksen prizm dioptri kayması olan hastanın her iki gözü şimdi orta düzeyde paralel bir şekilde artık kayması yok. Hasta çok mutlu, bizler çok mutluyuz. Yalnız hastamız e, altmış sekiz yaşında, şimdiye kadar elli yaş, e, elli beş yaş, altmış yaş e, şaşlık hastalarını aldım da ama altmış sekiz yaş, altmışın üstü şimdiye kadar almamıştım. Bu da gerçekten bir bizim için yaş anlamında bir rekor. altmış sekiz yıldır dünyaya şaşı bakan hastamız artık e, güzel bir şekilde bakıyor. Şaşlık kimsenin kaderi değildir. E, herkes e, is-, şaşlığı olan herkes bize, bize başvurabilir. Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları bölümüne başvurup e, sorunsuz bir şekilde ameliyatını gerçekleştirebilir.
Doktor Lokman hocam, teşekkür ederim. Gözüm ameliyat etti. Doğru oldu. Sağ ol, teşekkür ederim.